Evet arkadaşlar, yeni bir açılışla karşınızdayım. Bu açılışta e, güzel kartlar aldım, güzel paketler aldım. Lafı fazla uzatmadan hemen koliyi açmaya başlıyorum. Bu arada bu kargo alımı bayağı büyüklü oldu. Arkadaşlar sizden de rica ediyorum. Ee, kar, videonun altına ne çıktığını yazmayın. Yani yeni izleyecek arkadaşlara bir sürpriz olsun. Facebook'taki gruptaki arkadaşlar için de geçerli. Bu arada Facebook'ta bir grup açtık. Sadece kart koleksiyonerlerine özgü. Alım satım ve takas yapmak yasak. Onun için farklı bir grubumuz da var. Eyvah eyvah, epey bir yapışmış. Evet, şimdi elimize gelen ilk paket. Hafif yamulmuş şurası ama mühim değil. Şöyle bir Rayquaza, şöyle gördüğünüz gibi Rayquaza pin. Ee, şöyle Roaring Skies, Primal Clash ve Phantom Force X Y Blister Pack. Şurası hafif yamulmuş ama mühim değil. Ve çok güzel. Kondisyon da çok iyi. Evet, fazla uzatmadan hemen arkasında şöyle Kyogre pin, Phantom Force, Furious Fist iki tane de. Çok güzel bir blister. X Y serisine ait bu. Evet, en güzeli geliyor sanırım. Evet. Mega Charizard Y. Şu şekilde göstereyim. Blister. Arkada da Flash Fire var. Şu düz X Y base set. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Şöyle biraz daha uzak koyayım. Mega Charizard Y, Mega Charizard X, arkada da X Y base set. Ve X versiyonu bu pinde. Çok güzel. Evet, hemen arkasında ve Kaya, e, Groudon'u almıştık. Bu da Kyogre. Phantom Force, iki tane de Furious Fist Blister Pack. Çok güzeller. Hemen koyuyoruz. Burada da Mega Latios pin. Roaring Skies, Phantom Force ve Primal Clash Booster Pack. Şuraları bükülmüş biraz ama mühim değil. Ve hemen arkasından bir Flash Fire Blister daha. Y X versiyonu, bu da düz X Y base set. Şöyle pinimizi görürse sevinirim. Kameramız odaklan. Evet.
Ve epey iyi paketlemiş arkadaş. Şöyle bir sıfır Elite Trainer Box. Şöyle hiç açılmamış. Ön yüzü bu şekilde. Bunun e, önceki videoda da Kyogre versiyonunu almıştım. Şöyle görebilirsiniz. İçinde e, Primal Clash Booster Pack var. Yani tekli sleeve'ler, enerji kartları, tokenler vesaire. Evet, şimdi gelelim videomuzun en can alıcı noktasına. Bu deck, bu bildiğiniz üzere base set deck ama içinde base set kartları yok. İçerisinde şöyle base set kartları da var sanırım. Onlara ek bir sürü şey de var. Şöyle göstereyim. Jynx, Jynx, Haunter, Haunter, Gastly, Gastly, Gastly. Evet. Abra, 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 Kadabra, Pikachu'lar. Evet arkadaşlar, ani bir kesintiye gittik. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Ve devam ediyorum. Böyle Magnemite, Computer Research, Defender, Super, işte Potion, Professor Oak, Switch, Switch, Potion, Gust of Wind, Gust of Wind, B L, B L ee, ve enerji kartları. Gördüğünüz üzere bunda başka bir şey yok. Evet, deck'ten çıkanlara bakmaya devam ediyoruz. Deck'ten başka ne çıktı? Bir tane kart. Ne kart acaba? Mewtwo Holo. Çok güzel. Evet, deck'ten başka ne çıkıyor bakıyoruz. Bir tane açılmış Sword and Shield Booster Pack. Ama bunda Sword and Shield kartları yok. Farklı setlerden farklı kartlar var. Bu mesela Diamond and Pearl serisine ait bir kart. iki bin yedi sanırım yılda. Evet, başka ne var? Başka ne var? Token. Ve bir tane şu şekilde çok güzel bir Chansey pin. Ve videomuzun e, son parçası. Çok merak ediyordum. Ben de elime almadan. Ve Charizard Skyridge.
Şu şekilde e, çıkartıp bir de o şekilde göstereyim size. Durumunu daha yakından görün amacıyla. Gelmiyor. Çok da dikkatli çekiyorum şimdi. Çok değerli bir kart. Kusursuz diyebilir miyiz? Ready to P S A yani öyle diyeyim. P S A'ya yollanabilecek bir kart. Evet arkadaşlar, bu bayağı büyük bir alım oldu benim için. Hani belli bir süre böyle kargo açılımından ziyade size set tanıtımları, kart tanıtımları, sahte kartlarla orijinal kartlar nasıl ayrılır tarzında videolar çekeceğim. Tekrardan görüşmek ümidiyle.